Ben normalde kitap dağıtmak falan. Boyunca bir siyasi tarafından oyalanmış. Şu anda köyün seslendirmeleri her şeyi yaptık. Bugün de böyle ve içimde koruma meselesi değil. Sadece.
Bu lavanta internetten getirdim, getirttirdim. Deneme amaçlı. Buraya uyum sağlayacak mı? Sonra bu Akdeniz bitkisi olduğunu biliyorum. Buranın kışı var. Kışına uyum sağlayacak mı? Bir kış geçirdik. Çıktı işte burada yaşıyor. Demek ki oluyor. Bu çiçek de açtı. İşte bu geriye kalan lavantalarımı hepsini bundan ürettim.
Hı hı.
Hedefim büyük. Yani ömrüm yettiğince, yaşadığımız sürece uğraşacağız. Çok büyük çapta bir şey düşünüyorum. Bu Uzundere'ye bir iş olsun diyorum. Uzundere'miz çok güzel. Yalnız işsizlik had safhada.
Yani istihdam da sağlamak istiyorsunuz.
Amacım bu. Evet, amacım bu. Derdim para pul değil. Ha, paran çok mu? Yok. Ama mücadele ediyorum o kadar. Aynen çocuk gibi.
İlk 2-3 yıl bununla, yani öğrendiğime göre çok büyük mücadele edeceksin. Ömrü 80 yıl. Bundan sonra artık korkma, gider. Ne kadar dalları büyüyorsa o kadar yerin içine gidiyormuş. İşte kırsal arazileri seviyor. Yani bir sulu bahçede, tarlada bunu yapamaz. Kumlu, kırsal, kirli topraklar. Ya aslında hiçbir şeyle uğraştıkları yok ki. İşte şu arazide benim çocukluğumda her gün bir tane iki tane kamyon yüklenir, Erzurum'a hale giderdi. Buradan meyve, sebze. Şimdi yemek için yok. Ağaçlar aynı ağaçlar duruyor. Bahçeler aynı bahçeler duruyor. Ama soğanı, maydanozu çarşıdan alıyorlar. Bu insanlardan ne beklersin? Bu sene bunun çiçeğini size gösteririm. Yani 1-2 ay içerisinde. Bak şu anda bak tomurcuklar, tomurcuk yapmış. Bu tomurcuklar çiçek. Yani çiçek açma safhasına gelmiş yani bu. Yani bu kısa sürede bu çiçeğe duracak yani. Şunlar tomurcuklar, çiçek tomurcuk. Bak şunlar. Kasım ayında fide kestim. Elimdeki bir tane lavantadan. Kışın bunun içerisinde köklendirdim. Baharın diktim. Mart'ta diktim bunları. Evin içerisinde çok güzel bir koku oldu.
Dişi bu. Annesi buradan tutar.
Lavanta aslında her evde saklanması lazım gelen bir bitki.